Ben de bir sürü var.
Selam.
Selam gençler. Bugün sizlerle birlikte çok gıcıklık yapıyoruz. <laughs> Yeni video girişi böyle olsun mu?
Gıcıklık time. Aldım.
Gıcıklık ha.
Bu arada bir cover alabilir miyim? Please help. Oha kaçtım. <laughs> Kaçışı gördün mü?
Ben öldüm ama yalnız
Videodaydım. İyi ki videodaydım.
Görmedim ben.
Kaçış efsaneydi ama.
Görenler vardır. Geri sarıp görürler.
Yok oğlum şu şey yok ya, video şey yaptım.
Sen mi videodaydın?
Yok şimdi başladım da.
Hı.
Böyle kayıt için.
Aa, ikimiz de birazdan aynı anda videoya girelim. İki video çekelim üst üste.
Bak tarete yaklaşmıyor, görüyor musun? Patlatacağımı biliyor. Oğlum taret orada çalının içinde, bana nasıl vurabiliyorsun ya? Oy ölüyordum.
Rico'yu kestim.
Güzel. Bu arada bende ses kapalıydı.
Şimdi sen de videoya gir. Ne?
Yo ben girdim, ses kapalıydı ben sadece.
Ses biraz kısacağım. Sen videodasın değil mi şu an?
Yes. 10 taş.
Al.
Şöyle şansa bakalım. Bu hesabı zaten biliyorsunuz.
Kaç dakika oldu?
Bilmiyorum ki 3 dakika olmuştur.
Benim de. Neyse. Devam edelim.
0350. Bir tur daha mı?
Olur. Ben bir karakter değiştireceğim, bu olmuyor. Ne alayım?
Bilmem, Emz olabilir.
Bak bunların görevi bitmiş.
Sıcak patates.
Patates makarnası.
Hayır, haritanın adı sıcak patates gerçek.
Biliyorum.
Favori haritam olabilir. Bu arada benim map'ime denk gelen var mı?
Sen de koy.
Onu merak ediyorum.
Neydi map'in ismi?
Enerji adası var. Bir de şey var.
Aa, ben oynadım. Ben oynadım.
Denk geldi mi?
Hmm.
Şeyde yarışmaya katılan yarış şeylerde.
Hmm.
Harbi mi?
Ha, neydi, tek hesaplaşma mı?
Hı hı.
Aa, oynadım onu.
Çift hesaplaşma yok ki zaten.
Var.
Hayır şeyi yapamıyorsun.
Ha, yapamıyorsun.
Yarışmaya katılan haritalarda öyle bir şey yok.
Niye yok ya? Keşke.
Ya şu Rico'yu alın ya. Ya yürü git.
Ben şu an burada kaçaraktan hepsinden.
Adamın ismi Cadı.
Cadı mı? Harbi cadı çıkar.
Witcher.
Oha ya. Bro.
Evet arkadaşlar, kolsuzluk izlediniz. <laughs> Kolsuzluk FM'e hoş geldiniz.
Ya ben hangi karakterle oynayacağımı bilemiyorum ki. Bir sürü var yani.
Senin atışların değerli bak. Senin atışların zor doluyor. Bu arada ben öldüm. Kaçamadım ki. Adama fake atacağım. Adam fake yemiyor.
Ya ne alsak?
Arka arkaya gidiyorsunuz. Oh ulti de yediniz. Çok güzel. Afiyet olsun arkadaşlar.
<laughs> Oh, bir daha yedik.
Afiyet olsun arkadaşlar.
Ben Brock alacağım bir daha deneyeceğim.
Güzel miydi tadı?
<laughs>
Biraz tuz ekleyelim mi?
Bir kere daha yesek güzel olurdu.
Deme oğlum öyle, şimdi bir daha atar kafana.
Bir daha cidden atıyormuş bir de. Bir daha attı. Harbi bir daha attı. 6 yük var bende. Bana yaklaştırmayın.
Bak güzel kardeşim. Öl.
Lan.
Hah öldü.
Alın alın alın. 8'liyiz. Mevlüt.
Ay çabuk çabuk çabuk. Gir gir gir. Ultini at, ultini at. Çalı dışına at ama.
Çok yok.
Pusacağım burada biraz. Bakmadım, burada pusacağım. Çünkü şu an ben değerliyim. Biriniz alsa gerek bitiyor iş. Gel buraya, buraya gel. Sen de önemlisin.
130 canı var. Bende bir tane var.
Bende 9 tane var. O yüzden sen de değerlisin.
Kaç kaç. Sen hiç ileri gitme. Ne yapıyorsun oğlum la?
Kaç.
Git git git. Oy.
Geldim geldim.
He, benim kolda koruyun.
Gel. Görünmezlik atayım mı?
Donuyor ki oyun.
Geliyorum onlara. Gel şimdi sen gel gel. Gel lan gel bro.
Aldı. Aldı.
Nasıl gördü beni? Aldık. Orada son anda öldüm var ya.
Önümdeki çalıyı neden taretle patlattım? Adam oradan gelirse göreyim diye.
Aa bak 300 geldi. 20 rütbe.
Ha şey.
Sen de 20 rütbe.
Benimki zaten 20 rütbe.
Şey yapsana.
Bu hesap zaten biliyorsunuz.
Kaynaklar. Ya.
Oo, bayağı bir şey. Efsanevilerin neredeyse hiçbiri yok. İki tane falan var.
Cidden.
Leon'la ne?
Sen şey Alcyone Game neydi ya?
Spike var.
Sen şu Ruhemici hesabına girsene. Orada şey yap. Leon'a.
Oh, olabilir. Sen hala videoda mısın?
Ya da efsanevi. Hı.
Ben kapatıyorum, hadi kendine bak.